Rabbim mekanını cennet etsin. Kazım Göktaş amcamız. Aramızda yok bakınız. Geçen bayramda vardı. Allah rahmet eylesin, makamını cennet etsin. O aramızdan ayrıldı. İkincisi yine ta Osmaniye'lerden rahatsız olmasına rağmen bu programa en güzel iştirak edenlerden birisiydi. Allah rahmet eylesin, eşiyle beraber geliyordu. Ta Osmaniye'den bu programa geliyordu. Özellikle köylülerimi göreyim, onlarla bayramlaşayım, hasbuhal edeyim düşüncesiyle geliyordu ama o da bugün aramızda yok. Geçen bayramda yine gelmişti yanılmıyorsam. Elinden tutarak getirmişlerdi. Ahmet Gören arkadaşımızın hanımı Fatma Gören. O da bu arada aramızdan ayrıldı biliyorsunuz. Rabbim rahmet eylesin. Makamlarını cennet etsin. Bayanlar da herhalde dinliyorlar. Çünkü yarın belki sizlerin de isminiz zikredilebilir. Lütfen dinleyip de Fatiha gönderelim. Çünkü o taraftan ses geliyor gibi geldi bana. Diğer bir de yine Pozantı'dan Mehmet Ünal abinin, yani Trenci Mehmet Ağa diyorduk ya, bizim Hacı Ünal Bey.